Evet, herkese merhabalar. Bu hafta e, aslında Mars'ın Uranüs'le olan yüz ellilik açısı, Merkür'ün Neptün'le karşıtlığı, Plüton'la yaptığı üçgen açının etkileriyle başlıyor olacağız. Tabii e, Plüton Uranüs'le de üçgen açıda, Uranüs Ay'la kavuşum halinde. Şimdi merak ediyorsunuz bunlar ne anlama geliyor? Evet, şimdi bunların ne anlama geldiğine e, beraberce bir bakalım. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Önce onlara şöyle bir bakalım. Şimdi Uranüs'ün Ay'la olan bir üçgen açısı var dedik. Bu bir kere e, zihinsel ve sezgisel yeteneklerimizin artacağına, biraz böyle orijinal fikirler üretmeye yatkın olacağımıza, aa, yeniliklere, e, teknolojideki yeniliklere, spiritüel mistik konulara ve gök bilimlerine birazcık merakı aslında işaret ediyor. Ayrıca zaten e, bizde var olan ama bugüne kadar hiç fark etmediğimiz bazı gizli yeteneklerimizin keşfi anlamına da geliyor. Tabii biraz asilik ve söz dinlemez bir halde verebilir tabii ki. Alışılagelmiş düzene biraz isyan etmek, baş kaldırmak da bu zaman, bu zamanlarda aslında gözlemlenebilir. Ve doğal olarak biraz da aslında bu dönemde birçoğumuzun anne ile ilgili farklı gelişmeler yaşayabilecek olması anlamına da geliyor tabii ki. Şimdi dedik ya, Plüton'la da üçgen açıda duruyor Uranüs. Bu e, aslında haksızlıklara sessiz kalmayarak biraz baş kaldırmayı e, anlatıyor. Mücadele etme arzumuzu anlatıyor. İçinde bulunduğumuz durum bize tat vermeyebilir ve bunların sürekli değişmesini arzulayabiliriz istemediğimiz olayların. Gizli olan her şey, hatta gizli ilimler, mistik konular, spiritüel konular fazlasıyla ortada olabilir ve aklımızda olabilir. Şimdi aynı zamanda Mars'ın da e, Mars'ta da yüz ellilik bir açıda duruyor. Bu da ne yapıyor biliyor musunuz? Uranüs'le dürtülerimizi e, daha fazla atağa kaldırmaya, yani dürtülerimize göre hareket etmeye, e, işte dürtülerimize göre konuşmaya, eyleme geçmeden önce e, biraz düşüncesiz olmaya bizi sevk ediyor. Ama bizim ne yapmamız lazım? Eyleme geçmeden önce biraz düşünmemiz, süzgeçten geçirmemiz, ona göre hareket etmemiz gerektiğinde altını çiziyor aslında. Şimdi bu durum tabii ki sabırsızlık verebilir. Bu hafta hepimizde bunlar birazcık gözlemlenebilir. Aklımıza estiği gibi davranmak isteyebiliriz ama bu ne yapar? Hayal kırıklıklarını da yanında getirir. Merkür'ün Plüton'la olan üçgen açısı. Bu güçlü fikirler üretebileceğimizi ve <clears throat> aslında zihinsel dönüşümler, evet daha doğru zihinsel dönüşümler yapabileceğimizi işaret ediyor. Detaylar gözümüzden kaçmayacağı gibi aslında konuşmalarımız da etkileyici de olabilir, ikna edici de olabilir. Bugün yaptığımız iletişimler inanın bana uzun vadeli planlarımızı olumlu yönde de etkileyebilir. Şimdi bütün bu yaptıklarımızı şöyle bir toparlamak gerekirse, Bu haftadan itibaren hepimizi etkileyecek biraz isyan ve başkaldırı durumlarının içinde olabiliriz. Her zaman sessiz kaldığımız konulara bu hafta itibarıyla biraz böyle susmayabiliriz. Susmayı başaramayarak konuşabiliriz ve bu durumu düzeltmek isteyebiliriz fark ettiğimiz anda. Bir kere özdeğer duygumuz ve para kazanma şekillerimiz, bazı ayrımlara gitmek, belki de e, ekstra para kazanma yolları bulmak ve bunlardan kazanç elde etmenin yollarını da aslında ne yapabiliriz? Keşfedebiliriz. Belki de bazılarımız astrolojiyle, şifa çalışmalarıyla, spiritüel ve mistik konularla kendilerini yeniden yenilemek, belki de bozulan ruh hallerini onarmak, bunların yollarını arayabilirler. Ee, tabii bu ara gözlemleyebileceğimiz diğer bir şey de bu anlatılanlara göre iş değiştirme ya da iş yerimizdeki düzene biraz isyan etme, patronlarla konuşurken e, kendi fikirlerimizi aktarma gibi durumları da yaşayabiliriz. Ama eylemlerimizde ve düşüncelerimizde ne kadar haklı olsak da düşünmeden yapacağımız her eylem ve sözler, sadece eylem değil konuşmalarımız da bizlerin sonradan hayal kırıklığı yaşamamıza da aslında neden olabilir. Sonu <clears throat> hüsranla bitebilir. Bu nedenle bin tane şey düşünsek de bir kere konuşmakta yarar var bu dönemlerde. Detaylarda boğulmaktansa orijinal fikirleri süzgeçten geçirmeli, bilenlerle, uzmanlarla, e, ne bileyim güvendiğimiz insanlarla konuyu istişare etmeli. Uzun vadede kar sağlayacağımız şekilde kendimizi yenilemenin yollarını bulmalıyız. Evet, şimdi bakalım burçlarımıza göre nasıl bir şekil alacak bu gökyüzü hareketleri. Sevgili koçlar, yükseleni ve ay burcu koç olanlar. Bir kere bu hafta sizler otorite figürleriyle lütfen ne olur tartışmamaya çok dikkat edin. Fikirlerinizi söyleyebilirsiniz ama bunu yaparken böyle daha sakin, daha sabırlı, biraz daha böyle yüzünüz gülerek yaptığınızdan emin olmanız gerektiğini söyleyebilirim. Kendinizi yoklamanız, biraz tartmanız aslında en doğrusu olacaktır. Hani böyle öfkeli ya da sıkışmışlık enerjisi hissettiğiniz zamanlarda hiçbir konuşma yapmayın. Kesinlikle. Bu hafta parayla ilgili değişik ve ilginç fikirler ve içinizden gelen, daha doğrusu hislerle dolu olabilirsiniz. Bu fikirlerinizi sakın ve sakın lütfen ne olur yabana atmayın ve notlar almaya çalışın. Şimdi işinize yaramayabilir ama şimdi işinize yaramasa bile bir gün inanın yol haritanız olabilirler.
Ödemeleriniz. Ödemelerinizi düzenleyebilirsiniz ve dengeye oturtturmanız bunları aslında sizin için bu hafta itibariyle çok önemli. Alacak verecek konuları, ne bileyim, bunlar önemsizleştirmek, ertelemek, aman neyse boş ver ne yapayım demek, ya ben bunu hallederim diyerek böyle ötelemek başınıza iş açabilir. Zihinsel olarak biraz dağınık olabilirsiniz. Bu sizin özellikle gündelik hayatınızın içindeki konuşmalarınıza ve tabii ki biraz da, e, ticaretinize olumsuz yansımalar kesinlikle yapabilir. Zihinsel disiplin bu yüzden sizler için çok önemli. Sevgilerimle. Sevgili boğalar, yükseleni ve ay burcu boğa olanlar, bu hafta biraz kendinize yönelebilir. Kendinizde bazı değişimlere gitmek isteyebilirsiniz. Bunu yaparken de aslında biraz daha böyle sakin ve bilinçli olmaya dikkat edin. Mesela annenizle tartışmalardan uzak kalmaya çalışın. Her şeyden önce aslında hedeflerinizi yeniden gözden geçirmek isteyebileceğiniz bir haftadasınız. Belki de öncelik sıranız değişmiş olabilir. Belki sosyal çevrenize bazı değişiklikler, e, olabilir. Mesela hiç arkadaş olmayanlar arkadaş edinirlerken, e, belki de onların aralarında başkaları, çok arkadaş olanlar elemelere gidebilirler. Sizlerin sevgili boğalar, akademik çalışmalar yapanlarınız varsa, hani böyle makaleler yazanlar, kitap yazmaya çalışanlar gibi yenilemelere gidebilirsiniz, revize edebilirsiniz, olayları yeniden değerlendirebilirsiniz. Ne yaparsanız yapın, iş arkadaşlarınızı eleştirmek ya da hayatınızın içinde sürekli gördüğünüz kişilere laf sokmaktan, e, iğneleyici konuşmaktan vazgeçin diyorum. Özellikle çocuklarınızla aranızda bazı anlaşmazlıklar da olabilir. Onlar için ne yapacağınızı bilemediğiniz zamanlar olabilir. Onlara anlayamadığınızı ya da ne bileyim kendinizi, e, onlara anlatamadığınız zamanları da yaşayabilirsiniz. Ama sizden uzakta yaşayan kişilerle, özellikle de bu bir çocuğunuzsa, onu ikna etmeniz ve kendinizi anlatmanız, inanın bana çok daha kolay olacaktır sevgilerimle. Sevgili ikizler, yükseleni ve ay burcu ikizler olanlar. Bir kere sizler uzun zamandır devam eden zihinsel zor süreçleriniz artık sanki böyle biraz bitecekmiş gibi duruyor. Kendinizi onarmanın, aslında kendinize değişiklikler ve farklılıklar bulabileceğiniz bir haftaya giriyorsunuz. Her şeyden önce aklınıza gelebilecek ve güçlenen sezgilerinizle beraber özellikle ödemeleriniz konusunda çok daha kolaylıklar yaşayabilirsiniz. Bugüne kadar zorlandığınız her şeyde. Bununla beraber kendinizi sakin, sabit, istikrarlı ve stabil tuttuğunuz takdirde ortaklaşa alanlarınızda ve kazançlarınızda yenilikler gözlemleyebilirsiniz.
Aklınıza estiği gibi davranmak aile hayatınızda, aşk hayatınızda, çocuklarınızla olan ilişkilerinizde de birazcık sizi zorlayabilir. Dürtüsel tepkileriniz aslında bu hafta birazcık sanki böyle zorlayıcı ve kontrol altına alınması gerekiyormuş gibi. O yüzden dürtüsel tepkileriniz hep böyle <laughs> el freniniz basılı dursun. İş yerindeki meseleler sizin aklınızı karıştırabilir bu hafta özellikle ve siz de bunu ailenize yansıtabilirsiniz. Yani işi eve getirmek gibi bir şey bu. İşinizde daha disiplinli, daha odaklı, bu şekilde davranmaya çalışın. Bu potansiyeliniz var zaten. Eğer bu durum sizin kontrolünüzde olursa aile içi iletişimde özellikle başarılı olacaksınız. Sevgilerimle. Sevgili yengeçler, yükseleni ve ay burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, bir kere sosyal çevrenizi düzenleyebilmeniz, aklınızı karıştırmamalarına ya da aklınızı karıştırmalarına izin vermemeniz, e, bu hafta sizin için gerçekten çok önemli. Hayatınızda neyi hedeflediğinize, e, tabii bunlar eğer zihinsel karışıklığa izin vermezseniz hedeflerinizde mesela daha, e, güzel ilerleyebildiğinizi, daha farklı şeyleri daha net görebildiğinizi fark edeceksiniz. Zaten bir kere aşk hayatınızda bazı zorlanmalar yaşıyorsunuz hani ilişkilerinizde. Ve bu zorlanmalar aslında özellikle sizin zihinsel dağınıklığınıza, kendinizi ve özgüveninizi aslında ayağa kaldırmanız için çok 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 bunlarla ilgili. Kaldırmamanız, özgüveninizi, e, dik tutmaya çalışmamanız, bu sizin için en zayıf noktanız aslında. Bunu biraz daha dikkat etmeniz lazım. Bir kere aile içinde dürtüsel hareketler ve söylemler sizi daha uzun vadede zorlayacaktır. Hem dışarıda geçirdiğiniz zamanları düzenleyemezsiniz eğer. Aile içinde biraz böyle ateşli, hararetli, biraz tartışmalı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Aile içi dengeyi bozabilirsiniz bu sayede. Çünkü ne yapacak? Ee, sizin evinizde geçirmeniz gereken vakti dışarıda geçirmenizden ötürü aile içerisinde birazcık tatsızlıklar görülebilir. Bunların olumlu olmasını istiyorsanız kendinizi yenileyin lütfen. İlişkinize yeni bir düzen getirmeye çalışın. Kendinizi, kardeşlerinizi, e, daha hoş tutmaya özen gösterin. Özellikle kardeşlerinizle olan iletişim modelinizde biraz böyle hani eleştirel, azıcık yargılayıcı bu konuşmalardan uzak kalmaya çalışın.
Aranızdaki durumun, duruma eğer bir şeyler sebep oluyorsa, hani ne varsa, ne oluyorsa onu fark etmeye ve değiştirmeye gönüllü olursanız sistem bunu sizin adınıza zevkle yapacaktır. Sevgilerimle. Sevgili aslanlar, yükseleni ve ay burcu aslan olanlar, bir kere kariyer planlarınızı gözden geçireceğiniz bir haftadasınız. Ne istiyorsunuz? Patronlarınızdan, hayattan neler bekliyorsunuz? Bunlar aklınızda olabilir sürekli. Bir kere ne yaparsanız yapın, ne düşünürseniz düşünün, sadece ani ve fevri hareketlerden birazcık uzak kalmaya özen gösterin. Ama iş hayatınızla alakalı yaratıcı fikirleriniz bu dönemde biraz daha çoğalacaktır. Belki, belki bu anlamda yön değiştirmek bile isteyebilirsiniz. Gerçi iş ortamınızın değişmesi, ne bileyim sektör değiştirmeniz bu anlamda sanki birazcık olasılıklar dahilinde gibi duruyor. Aslında sanki asıl neden artık size tat vermeyen o günlük aktiviteleriniz de olabilir. Yani belki rutinleriniz sizi artık rahatsız ediyor olabilir. Her şey sanki kısır döngü içine girmiş ve artık hiçbir şey size hizmet etmiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Eskiden mesela size keyif veren her neyse şimdi can sıkıcı bir hal almış olabilir. Ve bu da size artık sabırsızlık enerjisini çalıştırıyor olabilir sizlerde. İletişimde, ticarette, buralarda bile daha dürtüsel davranışlar sergilemenize de aslında birazcık neden olabilir. Alacak verecek dengesini oturtturmak bu dönemde kafa karıştırıcı gibi görünebilir. Nasıl yapacağınızı bilemediğiniz gibi, bocalamanız gibi. Ama bu bir süreç ve sakin olmalısınız. Sevgilerimle. Evet sevgili Başaklar, yükseleni ve ay burcu Başak olanlar. Eğer kitap, makale ya da blog yazıları yazıyorsanız bu dönem yaratıcılığınız çoğalmaya başlayacaktır. Özellikle herkesin dikkatini çekecek aykırı fikirler aklınıza kesinlikle gelebilir. Hayatı mesela algılamalarınızda ya da, ya da e, onları biraz daha farklı uygulamalarınıza değişimleriniz olabilir. Bir şeyler ters ise bunları nasıl düze çevirebilirim? İşte bu sizin mottonuz olabilir. Ters giden ne var? Evet ve ben bunu nasıl düzeltebilirim? Bu kadar basit. Mesela bu dönem aşık olabilirsiniz ya da aşkı yaşama ve algılama şeklinizi değiştirebilirsiniz. Aa, bilmiyorum, bebek haberi alabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili konularda bazı olaylar bu dönem sizi birazcık şaşırtabilir ve tüm bu konularla ilgili kafanızda karışmış olabilir.
Eğer bir şeyler değişecekse buna engel olamazsınız zaten. O yüzden akışta olun ve sevilmediğinizi düşünme fikrinden lütfen uzak kalmaya çalışın. Çünkü bir ve yedinci evinize Satürn Venüs karşıtlığınız da var. Bu biraz e, aslında size sevgiden korkmaya işaret edebilir ama sevgiden korkmayın ve o duvarlarınızı lütfen yıkın. Bir şeyleri düzenlemek ve bunları yaparken de aslında saldırgan tavırlar sergilememeye karşı tedbir alın derim. Yabancılarla yapacağınız işlerde tabii acelecilik, sabırsızlık, telaş, önyargı bunlar size zarar verebilir. Hayat felsefenizde yeni yapılandırmalar işinizi son derece kolaylaştıracaktır. Sevgilerimle. Sevgili teraziler, yükseleni ve ay burcu terazi olanlar. Bir kere hayatınızda oldukça etkili yeni değişimlerin eşiğindesiniz. Duygusal zekanız mesela artabilir. Aklınıza çok değişik fikirler gelebileceği için özellikle bu zamana kadar zorlandığınız ödemelerinizle ya da yapılandırmalarınızla alakalı çok güzel çözümler bulabilir. Hatta bunlar ayaklarınıza da gelebilir. Daha önceden mesela düşünmediğiniz bazı ortaklıklar ya da ortaklı işlere girmenizde bu dönemde ne yapabilir? Gözlemlenebilir. Ailenizle ya da işte ebeveynlerinizle ilgili yaşanılan her neyse, her ne yaşıyorsanız onlar da o durumlarda da, daha doğrusu bu olaylarda da birazcık ne var? Değişim rüzgarları etkisindeler. Belki de mesela ev almayı, evinizi satarak farklı bir alana ya da başka bir yere gitmeyi bile bu dönem düşünebilirsiniz. Aklınıza çok sık gelebilir. Tabii tüm bunları biraz da düşünmeden yapma eğiliminiz olabilir. Yani olayın böyle eksisini, artısını iyice hesaplamanız gerekecek. Bunları hesaplamadan hareket etmek size uzun vadede zarar getirebilir. Ama her şeyden önce gerçek şu ki, bilinçaltınız çok hareketli olacak ve size iç sesiniz sürekli bir şeyler fısıldayacaktır. Bu sizin aslında hayrınıza olacak, bunu bilin. Çünkü zihin, zihin süzgeçinizden geçirmek için kendinize zaman tanımanız gerekiyor. Mesela bu dönem rüyalarınız da hareketlenebilir. Bu rüyalar mesaj içerikli rüyalar olabilir bu dönemde. İyi ve lütfen olumlu yorumlar yapmaya özen gösterin diyorum. Sevgilerimle. Sevgili akrepler, yükseleni ve ay burcu akrep olanlar, İlişkilerinizde boyut değişimi aslında sizleri bekliyor. Bugüne kadar yapmadıklarınızı, belki de denemediklerinizi, belki düşündüğünüz ama nasıl yapacağını bilemediğiniz bazı duygularla dolabilirsiniz bu dönemde.
Emm, tabii ki bunlarla beraber böyle aile terapisti, psikolojik ya da astrolojik yardımlar, hani danışmanlıklar bu dönemde denemek isterseniz hiç şaşırmayın derim. Ha, hiç benim aklımda öyle şeyler yoktu ama ben böyle şeylere bir merak saldım diyebilirsiniz. Artık işinize yaramayan iletişim modelinize de köklü değişimleriniz olacaktır. Özellikle yakın çevreniz, kardeşlerinizle olan iletişimlerinizde farklı buluşlar keşfedebilirsiniz. Yani daha farklı yaklaşımlar deneyebilirsiniz. Sadece kendi kendinizi gaza getirerek böyle belki öfkelenebilir, aceleci ve sabırsız davranarak biraz böyle sanki planlarınızı kendi kendinize alt üst edebilmek potansiyeline de sahip olabilirsiniz. Bu da sizin aslında iletişiminizin ve değişim, e, değişim için, hani bir şeyleri değiştirmek için yola çıktığınız yerde birazcık bu sinirli, a, ne bileyim kavgacı, böyle bir ruha sahip olabileceğiniz konusunda da uyarmak isterim sizleri. Bir kere yaşadığınız haksızlıklar artık sona erecek. Evet, kesinlikle sona erebilir. Ama bu sizin öz iradenizin sizin kontrolünde olduğunda gerçekleşecektir. Bakın bu çok önemli. Haksızlıklar sona ere-, erebilir ama bu sizin kendi öz iradenizin sizin kontrolünde olduğunda gerçekleşecektir. Özellikle aile içi sorumluluklarınızı ve yapmanız gerekenleri çok iyi belirlemeli, sınırlarınızı çizebilmeli, sorumluluklarınızı gerçekleştirebilmelisiniz. Zamanı etkin bir şekilde kullanmayı bu anlamda iyi bilmeniz gerekir. Çünkü bu sizi zararlardan koruyacaktır. Sevgilerimle. Sevgili yaylar, yükseleni ve ay burcu yay olanlar, hayatınızın içinde artık sıkıldığınız ve size yarar sağlamayacağına inandığınız ya da ne bileyim işte fark ettiğiniz alanlarınızı artık düzenleme şansınız olacak. Özellikle iş ve iş yerinizle ilgili, iş arkadaşlarınızla ilgili değişimler daha dikkat çekici olabilir bu hafta itibarıyla. Sağlığınız bu dönem lütfen dikkat edin. Özellikle boğaz bölgesinde işte tiroidlere, bademciklere gibi, işte boyun ağrılarına gibi bunlar biraz daha ne yapar? Nüksedebilir. Şimdi maddi boyutunu düşünecek olursak, e, hayatın içerisindeki bu parasal anlamı, para kazanma şeklinizde de değişimler olabilir. Aslında belki de çok uzun zamandır yeteneğiniz, e, bir hani kendi içinizde bir yeteneğiniz var ve siz bunu biliyorsunuz ama hiç üzerine düşmediniz. İşte burada bile belki farklılıklar ortaya çıkacak. Aklınıza bir şeyler gelecek ve aklınıza gelen bu, e, kendi yetenekleriniz, içinizde gizli kalmış şeyler para kazanma yöntemi olarak da karşınıza gelebilir. Belki de epeydir aslında, e, böyle şeyleri düşünüyordunuz ama eyleme geçmediniz.
Ya da eyleme geçtiniz ama karşılığını alamıyordunuz. İşte şimdi bunu farklı ataklarla ve fikirlerle kesinlikle ve kesinlikle eyleme dökebilirsiniz. Sadece, sadece hedeflerinizi belirlediğinizde ani atağa geçmek yerine biraz düşünerek hareket etmeyi tercih etmenizi tavsiye ederim. Sosyal çevrenize karşı biraz böyle sert tavırlarınız ya da yaklaşım tarzınıza karşı da, e, <laughs> elleriniz frenlerinizde olsun derim. Olur olmadık konuşmalara girmektense sınırlarınızı bilin ve kendinizi lütfen kontrol edin. Bu anlamda sorumluluklarınız inanın bana artacaktır ve yapmanız gereken her neyse olgunlukla karşılamalı ve çok güzel planlı hareket etmelisiniz. Sevgilerimle. Sevgili oğlaklar, yükseleni ve ay burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, çocuklarınızla ilgili gelişmeler sizi şaşırttıysa bu zamana kadar, şimdi artık onları düzene koyma zamanı. Hayatlarını yenileme konusunda onlara fikir desteği verebilirsiniz, onlara yollar gösterebilirsiniz. Tabii bu arada siz de aşık olabilirsiniz. Aşk hayatınızda bu zamana kadar olmadığınız gibi bir anda farklı bir davranış sergileme arzusu da duyabilirsiniz. Şekil ve yön değiştiriyorsunuz bu alanlarınızda sevgili oğlaklar. Aileden gelen kazançlarınız, bunlar da biraz değişecektir. Aslında bu sizin para kazanma modelinizi de etkileyecektir. Ama sonuçta bazı hani bu anlamda kararlar alacağınız için aldığınız kararların getireceği sorumlulukları da üstlenmeniz gerekiyor. Aslında siz kendinizde kalıcı değişimlere gitmeye hazırlanıyorsunuz bir yerde. Bu zamana kadar olan siz mesela böyle hayatı algılama şekliniz ve bakış açınızın değişmesiyle beraber kendinizi revize etmeye başlıyorsunuz. Değişimler sancılıdır derler. Evet, katılıyorum. Bu anlamda özellikle otorite figürleri, patronlarla, bunlarla fikirlerinizi anlatırken daha sakin olmaya çalışın. Ee, büyüklerle, atalarınızla, ebeveynlerle konuşmalarda da dikkat edin. Hayal kırıklıkları yaşamamak için değişimi içinize sindirerek, belki de güvendiğiniz kişilerden destekler alarak ilerlemeyi deneyin lütfen. Çünkü bu dönem hepimizde zihinsel dağınıklıklar olabilir. Sevgilerimle. Sevgili kovalar, yükseleni ve ay burcu kova olanlar. Ne yapmak istiyorsunuz? Nasıl bir aile ortamına ihtiyacınız var? Kendinizi nereye ait hissediyorsunuz? Bunların farkına varacağınız, bu anlamda aslında hayatınıza değişime gidebileceğiniz, fikirsel boyutta zengin olabileceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Bir kere ruhsal anlamda kendinizi yenilemenin içine girdiniz zaten. Epey bir zamandır. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Ayak seslerini hayatınıza yaşamaya başlıyorsunuz. İşte bu spiritüel desteklerle, e, bazı bilgilerle, e, yol almanız aslında olasılıklar dahilinde. Bu kadar değişim yaşarken Hedeflerinizde ve hayatınızı yeniden kurmakla aceleci ve telaşlı davranabilirsiniz. Bu sizin aslında hata yapmanıza neden olabilir. Aceleci ve telaşlı davranmak. Sakin ve emin adımlarla gitmeniz uzun vadede çok işinize yarayacaktır. Ve zaten bu nedenle kendinizi biraz kısıtlamalı, eski yaptığınız hatalarınızdan derslerinizi alarak aslında sorumluluk sahibi bir birey olarak yolunuza kesinlikle devam etmelisiniz. Nerede ve nasıl para kazanacaksınız? Nasıl para kazanmalısınız? Ödemelerinizi nasıl ayarlamalısınız? Ee, ve şunu da sorabilirsiniz. İşte bana yük olan bazı ödemelerden nasıl kurtulabilirim konusunda kafanızda karışık olabilir. Bu nedenle düşündüğünüz şeyleri hemen hayata geçirmek isteyebilirsiniz. Ve bu anlamda zaten hatalar ve hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Ne diyoruz? Frenler, ayaklar frende olsun diyoruz. Sevgilerimle. Sevgili balıklar, yükseleni ve ay burcu balık olanlar, yeni ve farklı iletişim modeline geçiş yapabilirsiniz sevgili balıklar. Sosyal medyayı özellikle kullanan biriyseniz bu dönemlerde veya epey bir zamandır farklılıklar dikkat çekici olabilir. Yeni bazı tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Ticarette yeni bir boyut yaşayabilirsiniz. Hedeflerinizde oldukça farklılaşabilecek olan bir dönem dikkat çekecek. Yani hep düşündüğünüz şeylerin çok daha dışında bir şeyler de olabilir. Yeni bir sosyal çevre olabilir, e, hedef değişikliği olabilir, e, işte para kazanma yönteminizde yenilikler hayatınıza girebilir. Bunlar hayatınızı da değiştirecektir. Bu dönem ayrıca miras haberleri alabilirsiniz. Buna heyecanlanabilir ve düşünmeden hareket, hareket etme isteğiniz artabilir bu doğrultuda. Sonradan üzülmemek için ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz. Düşünerek hareket etmeye çalışıyoruz. Bir kere zaten ani bir şekilde alacağınız bazı kararlar elinizden böyle fazla para çıkmasına da aslında neden olabilir. Her ne kadar kafanız karışık olsa da böyle disiplinli, prensipli davranış sizi istediğiniz yere taşıyacaktır. Ama bunun için kendinizi sürekli böyle bir motive etme durumunun içerisinde olabilirsiniz ve bu anlamda olumlu telkinlerle kendinizi yönlendirmeniz gerekecektir. Bir kere bazı ya da çoğu balıklar için söyleyeyim, yaralanmış bir özgüven ve değersizlik inancı. Bunlar açığa da çıkabilir. Yani unutmayın ki karşınızdaki kişiler bunu size karşı silah olarak kullanabilirler. O yüzden ne yapacağız? Açığa vurmayacağız bu değersizlik inançlarımızı ki karşımızdaki insanlar bunları bize geri silah olarak kullanmasınlar. Evet, bu haftalık da bu kadar. E, haftaya tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.